Hepinize merhaba arkadaşlar. Benim adım T T P O G P ve bugün yanımda
Tolga var.
nereden?
Nereden? Her yerden abi. GameStr slash x mister Togo falan filan her yerdeyim.
Bugün Trials Evolution oynayacağız. Ne oluyor abi?
Evet.
Ben de loading'de kaldı.
Aynen şekilde.
Fuck ya.
<laughs>
Fuck ya.
Aynen öyle. Ee?
Şimdi e, gene ekstremli bir yer bulmak lazım değil mi?
Aynen. Benim oyun niye pause? Oyun ne oluyor ya? Ne oldu abi şu an?
Dur. Bir şey olmadı, harita seçiyorum şu an.
Emin misin? Benim oyun sıçtı şu an galiba.
Evet.
Ya arkadaş ne oluyor ya? Sen başlat bakayım bir. Başlayacak mı benim oyun?
Okey.
Galiba başlamayacak çünkü.
Uplay'in ağzına sıçayım ben ya.
Aynen. Yani şu an ekranın önünde Resume Game, Options, Leaderboard, Achievement, Exit Game şeyi var. Sanki oyunu durdurmuşum gibi duruyor.
Resume Game'e tıkla bakayım ne olacak.
Tıklanmıyor işte hiçbirine.
<laughs>
Sorun orada.
Uplay'in ağzına sıçayım. Aa geldin.
Aynen. Nereye geldim? Bende hiçbir şey yok.
Uplay'in. Aha. Aha geldin. Oha! Oyun gitti. Oha! Motor durdu, kıpırdatamıyorum. <laughs> Şey ekranı, engelli harita ekranındayım. mister Togo yazıyor yanımda. üç iki bir diye mister Togo left to play, race dedi. Hah, go! Oo, akıyorum Tolga sen olmadan.
<laughs> Ben kapıyorum abi oyunu, bu ne ya?
You play, ben ağzına sıçayım ya.
Aynen.
Allah aşkına. You play, go fuck yourself. Woo!
Aha bir şeye tıklayabiliyordum galiba az önce.
Woo! Arkadaşlar, Tolga ile bundan sonra olan arkadaşlığımız böyle. Ben video çekerken o da arkadan ses verecek.
<laughs>
Kabul ediyor musun Tolga?
Veriyorum. Ay ediyorum. Veriyorum ya.
Whoop.
Abi kapı oyunu. Bu, bu ne ya? Böyle saçma şey mi olur?
<laughs> Abi baba baba ben de şu an e eşitsin ha bu arada, haberin olsun.
Ya. Ne demek geçti?
Şu an aynı yerdeyiz yani bir nevi.
Ya bırak git, kapadım ya.
Woo! Yes be. Woo!
You play.
Woo!
<laughs>
Woo! <laughs> Aa geldin. Allah.
Nereye geldim lan?
Baba baba geçme oğlum beni. Oha Tolga, nasıl geçtin oraya bir saniye?
Kimle taşak geçiyorsun?
<laughs>
Abi oyun da açılmıyor. Bu ne ya? Bu ne? Ne diyor şimdi? Bir şey diyor. Demiyormuş.
Woohoo! Vaginas! Vagina! Woohoo! Oh! Ananın ebenin ama. Oh! Woohoo! Backflip bitches!
<laughs> Hadi invite at geldim.
Whoa!
Kusma kusma.
Oh!
<laughs>
Yu hadi be. Oha, orası zormuş yalnız ha. Dur bak.
Tamam sen invite at hadi.
Bir saniye abi, oyun bitiriyorum şimdi. Sokayım. Ho! Tamam tamam, özür dilerim.
Invite.
Oho! Hareketleri görsen benimle gurur duyardın şu an Tolga.
Hep duyuyorum.
Siktir git.
<laughs>
I'm always proud of you son.
Tabii.
Woohoo! Hadi yes. <laughs> Tamam, kendi kendime gelin güvey olmayı kesiyorum. Evet, Allah'ın izni ve peygamberin kavli ile bir problem olmadan bu sefer oynayabileceğiz Tolga. Ne diyorsun bu konuda?
İnşallah tütü tütü.
Aha, oyundan düştüm ha.
Harbi mi?
Şaka yapıyorum. Sana avanta vereyim dedim. Nasıl olsa yenileceğin için diğer bölümlerde buranın da... Whoop! Allah! Lan ulan!
Ha, takla falan atıyorum.
Backflip yapacağım diye oyunu kaybettim ya.
<laughs>
Woohoo! Woo! Abi çok bağırıyorum değil mi? Özür dilerim. Woo! Ama hareket of!
Aa öldüm.
Hareketleri bir görsen abi. Hareketleri bir görsen gurur duyardın.
Hep duyuyorum değil mi?
<laughs>
<laughs> Aa.
Allah!
Hadi bitir ya.
Allah! Woo! <laughs> Yeni tekniğim bu. Bitiremezsem diye. Ellere bak. Do not finished. Okay, this is hard.
Sen motosiklet seçebiliyor musun?
Abi, yok işte abi, harita seçemiyorsun. Dur.
Hayır.
Sen motosiklet mi dedin?
Aha.
Evet.
Ha.
Abi bir saniye, biz burayı daha önce oynamadık değil mi? Neyse, oyna, oynadık da, da koymamışızdır zaten.
Sen bilmiyorum ne var.
Oynadığımız oyunların yüzde yirmisini Uplay yüzünden koyamadığımız için.
Bilmiyorum. Aa, oraya nasıl geçtin ya? Ben siyah motosiklet seçtim de bu kötüymüş ya.
Hop. Aha. Aa, bu harita zor değil mi? Evet. Hop. Allah'ım dem.
Aa ya bug'a girdim.
<laughs> Them motherfucking moves man. Them motherfucking moves man.
Saçma şey mi olur ya?
Oh. Allah. Hare- hareketleri görmen lazım Pampa. Gurur duyardın.
Görüyorum görüyorum.
<laughs> I am always proud of you son. You immigrant son of a bitch.
Nasıl geçtin orayı?
Çok iyi oynuyor. Ananın şom ağzına sokayım seni. Hı?
Ya.
Hı? Hı? Allah. Oo, boynum kırıldı. Oo. Lan. Burası ne kadar kısa bir harita. Oha. La of. <laughs> Hadi koş koş. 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 Abi burası zor bayağı.
Bekle bakayım ne varmış orada.
Oo, anladım.
Bu ne abi? Benimki oraya kadar gitmiyor bile. Vay arkadaş ya. Adam çalışmış.
Yes. Hassiktir, oraya da geçtim. Tabii oğlum, boş vaktimde Tolga'ya Allah. Ne zaman sana laf atsam düşüyorum ya. A, a, a. Hadi lan. <laughs> Ona lan bir şey patladı. Hasiktir, sen orada mısın? Baba baba çıtını bile çıkartmıyor. Bak bak.
<laughs> Geçme. Geçtim mi ya? Oho.
Ananı be. Hah. Ben korktum ha.
Bir dakika, telefon çalıyor ya. Bu ne?
Ah siktir. Ha sen telefonuna bak, ben yanmayacağım, merak etme. Woo! Yes bebeğim, yanıyorum. Yanıyorum. <laughs> Tolga tabi telefonla konuşuyor. Bahanesi bu arkadaşlar, çaktırmayın. Bir başlattım.
Hay Allah.
Allah'ım burası zordu. Burayı hatırlıyorum. Rüyalarımdan.
Hadi hadi. Yeme beni.
Kanka orası zor bayağı yalnız.
Rüyamış. Çalışmış gelmiş rüya.
Aa, gene geçtim. Ya abi şöyle saçma sapan geçilmeyecek yerleri geçiyorsun, kıl ediyorsun beni ki. Değer mi arkadaşlığımızı bozmaya? Nasıl geçtin oğlum buraya gene?
Değmez hadi. Hadi geri geliyorum valla. Adam geçti ya. Ben de buraya geçemeyeceğim. Sen geçeceksin, kafayı yiyeceğim.
Dur dur, anladım ben gene. Checkpoint!
Check point.
<laughs> Checkpoint.
Abi ay bu ne ya?
Oha! Buraya nunchuck falan bir şeyler fırlatıyorlar lan.
Ha gördüm aynen ha. Manyaklar ya. Oğlum. Oha.
Ne oldu kanka? Geçemedin mi? Zorlandın mı? Çok mu?
Bak abi burada bir labut var. Ay labut diyorum. Ne deniyor ona?
Lavuk.
<laughs> Lan nasıl geçemiyorum şurayı? Ya şaka mısın?
<laughs> Dur bakayım.
Oğlum şu saçma yere geçemiyorum yemin ediyorum.
Abi yalnız burası bayağı zor haberin olsun.
Bekle bakayım geleyim oraya.
Ah! Come on, we can do this!
Yapma.
Aha.
Yapma. Lan. Hadi ya. Ah! Yok abi yok, geçemeyeceğim buraya.
Abi burası bayağı zor yalnız. Dimdik şey yapmışlar ve dümdüz yani.
Geçe, geçebildim mi?
Aa, ikinciyi geçemedim kanka. İkinciyi geçemiyorsun. Lavuklar iki tane. Abi! Turkish Gamer sana selam söylüyor. Tolga yanındaysa selamlardı ya.
Ne?
He. Çok umutsuzuz ya Tolga.
Bana ne dediğini anlamadım. Bana mı dedin?
Turkish Gamer sana selam söyledi. Tolga yanındaysa selamlardı ya.
Kim gamer?
Boş ver boş.
Anlamıyorum. Anlamıyorum, duymuyorum.
Çocuk şu an perişan oldu eğer video izlediyse.
<laughs> Bu ne yap? Takla atıyor burada manyak.
İşte oraya geçiyorsun da sonra sonra geçemiyorsun kanka.
Hadi be.
Oha, devamı da mı var?
Evet. <laughs> Ya bunun önü kalkıyor abi. Çok iğrenç bir şey.
Daha demin nasıl geçtim hiçbir fikrim yok biliyor musun?
Lan.
Çok iyi beynimi.
Oha abi bu ne ya?
Dur abi, anladım ben nasıl geçildiğini, bak izle şimdi. Baba baba gördün mü bak. Bu, bu gerçekten bu, bu olayı meslek olarak yapanlara acıyorum yani. Sen burayı nasıl geçiyorsun Tolga? Ta Tol
Aa! <laughs> Bilmiyorum. Bilsem zaten. Ay!
<laughs> Ne? Ya!
<laughs>
Ya! Ya!
<laughs> Hadi hadi.
Siktir git ya. Siktir git ya. Bir saattir milyon kez geçtim ya.
<laughs> Extreme var.
Evet arkadaşlar, şimdi Extreme'e geldik. Extreme'in olayı şu, yarım saat süreniz var ama bitiremiyorsunuz yani. Yarım saat var diye rahat oynamayın çünkü
Hadi bakalım.
şimdi niye Extreme dediklerini göreceksiniz. Her yerde çakma böyle. Amanı s-
Hayır.
Oha.
Nasıl geçtin oraya?
Çok yakışıklıyım ondandır belki.
Lan.
Lan!
Ha.
Üf!
Kafam çarpıyor abi o bombaya.
Ya Tolga!
Ha. Aa! Oha. Burası geçilmez. Vallahi geçilmez. Ha geçtim.
Ne geçilmezmiş be Tolga.
Abi yok oha. Ekstrem yere geldik abi. Hadi be.
Ben daha buraya geçemiyorum. Sen gene sonuna gittin oyunun.
Yok abi buralar çok ekstrem. Geçemiyorum ben de. Olmuyor abi yok. A, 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 a,
Bir dakika, orayı nasıl geçtin Tolga sen?
Hangisin, hangi yerdesin?
İmkansız olan yerdeyim abi.
Abi imkansız olan yer imkansız zaten geçilmiyor.
Nasıl geçti Tolga o zaman?
<laughs> Bilmiyorum kafam girdi. Şey oldu saydı yeşil saydı. Checkpoint'e <laughs> girmişim saydı. Hadi be. Hadi be. Hadi. Ya. Hadi. Ha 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 ha. Lan bura hep senin yüzünden yemin ediyorum.
Benim niye yüzümden? Ben ne yaptım be?
Abi yapmışım bir şey. Hadi. Yes.
Lan nereye gitti şimdi de ya?
Aa nasıl ya?
Efendim?
Sana demedim. Ya. Ya. Aa yes. Abi geçmişsin işte. <laughs>
Şu ağzına sokayım seni.
Aa. Aa. Ya. Lan. Lan.
Lan bırakmayacağım. Lan lan bırak koyayım.
Oğlum şaka maka extreme bitiriyorum. Lan lan.
Uf, Tolga şuraya nasıl geçtiğini söyler misin lütfen?
Abi bak gaza basıyoruz, tamam mı? Sağ sol sağ sol yap.
E,
Geçiyor.
o ne demek ya?
Ne bileyim ileri geri ileri geri yap.
Aha geçtim.
Aa! Ama burayı benden önce geçersen kafayı yerim. Cidden yerim. Buralar gelmişim buraya.
Burayı nasıl geçtin Tolga? Buranın şeyi ne?
Oranın şeyi abi ileri geri yapacaksın işte bak sürekli. Böyle tık tık yapacaksın. Lastiği öne atmaya çalışacaksın tekerleği. Kutunun.
Nasıl bitirdin Tolga? Iıı, Tolga ya! Evet arkadaşlar, ne yapalım? Trials'ın bu bölümünü de burada bitiriyoruz. Tolga'nın üstün yetenekleriyle.
Hı hı. Bak kaç puan almış.
İzlediğiniz için <laughs> teşekkürler. Bir sonraki herhangi bir videoda görüşmek üzere.
Bölüm.
Kendinize iyi bakın.
Bye bye.